Sizinle birlikte Haydan oynayacağız. Yani çok kişiyim. Yani Haydan böyle uzun videolar paylaşmıyorum. Bildiğiniz gibi bu Haydan oyunu, bildiğiniz gibi Haydan oyunu nasıl söylesem şey. Haydan oyunu söyleyemiyorum. Haydan oyunu birinci videomdan bilen kişiler vardır. Yani izleyenlere soruyorum. İzlemeyenler tıklayıp izleyebilir. Yukarıdan koydum. İzlemeyenler lütfen izlesin. Evet. O oyunda hiç oyunu bilmiyordum. Bu aralar oyunu tanıdım. Yani takipçilerim bana yazıyor Roblox tarafından. Yazıyor ki abla istersen ben de girelim oyuna, sana göstereyim falan filan. Böyle. Bu arada arkadaşlar Türkiye'de Roblox kapandı. Ben Azerbaycanlıyım. Ona göre ben istediğim zaman oynayabiliyorum. Ama o da şükredin ki yani Instagram kapandı ama açıldı. İnşallah şey de açılır. Onun adı nedir? Roblox da açılır. Yani ben size inanıyorum. İnşallah açılır. Gelin. Şimdi oyunu başlayalım. Ben şu an burada ruhum arkadaşlar. Ruh derken bana bir şey söylemiştim. Böyle hiç kime görünmüyorsun çünkü öldün. Ben şu an hiç oyunu oynamadığım için oyuna yeni giren zaman ruh olarak devam ediyorum. Şu an ben kim varsa onu bulmaya çalışacağım. Evet, bulmaya çalışacağım. Başka yere gittim çünkü orada ses çoktu. Evet, ben şimdiden size söyleyeyim. Burada beni görmüyorlar. Beni görselerdi donduracaktılar. Görün ne kadar kişiler var buralarda. Çünkü oyuna 100 kişilikten devam ediyorum. Gidiyoruz şu an. Bu arada arkadaşlar İngilizlerin bayramını kutlu olsun diyorum. Halloween günüdür. Yani şey, beni attı küçük yaramaz. Halloween günüdür. Yani bayramı bilenler. Nazanur. Nazanur oyunda arkadaşlar bakın. Nerede Nazanur? Evet evet. Bakın Nazanur 63. Bir dakika bakayım. Tabii ki bakalım. Bakıyorum şu an Nazanur diye bir ad yok galiba. Bakıyoruz. Nazanur, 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 Nazanur. Nazanur diye bir şey yok. Bakın isterseniz bakın. Cin galiba. Cin, cin, cinler gibi. Ne kadar kişi var oğlum, bitmiyor. 100 kişi var yani, ben size söyleyemem. Bu arada bu canlı oyun. Canlı. Aa, öldüm. Düştüm aşağıya, öldüm. Oyun başladı bu arada. Ben hala bu diye bilmeyeceksiniz. Şu arada yani ben size söyleyeyim. Kaç kişi var lan burada? Oha yani bu ne?
İnanamıyorum, bu ne? Oğlum bu ne? İki arayıcı seçildi. Ay teşekkürler. İnşallah karayıcıdan ben olmam yani. Ben hiç sevmiyorum yani birini şöyle diyeyim. Gelin, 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 gelin kalpler gelin. Bu ne? Nereden biliyorsunuz bu olacağını? Çünkü new map diyor burada. Geçelim. Ay kim olacak? Kim olacak? Lütfen ben olmayayım. Lütfen, lütfen, lütfen ne ya? Lütfen. Yes be, ben değilim, ben değilim. Ama ikinci de var. Belki ikincisi ben olabilirim yani. Ne diyebiliriz? Ben gizledim. Geldim şu an. Beni hala bulmadılar. Ve bulmayacaklar. Şu an gidiyoruz. Hoppa. Bu ne? Nyam nyam nyam. Hiç kimse beni bulmuyor. Oh my god. Ben gideceğim artık. Beni orada bulamazlar. <laughs> Bulamazsınız. Her iki. Aa, dondu telefon. Dondu telefon da buraya basayım. Evet, açıldı. Düz geleceğim. Düz gel. Oy, her yer stickerla dolu. Tak diye. Aa, burada biri var. Biri var. Her yer. Aa, beni tutacak. Beni tutacak. Biri var orada. Biri var orada. Bir dakika, oraya çıkmak istiyorum ben. Bir hadi. Gitti. Gitti. Hoş geldiniz. Benim süperlerim. Buraya girdi galiba. Bak buradan gitti. Buradan. Oha! Çıktılar ikisi de oyundan. Oh my god. Geldim şu an. Ben de kendim hiç bakmadım kim olduğuna. Atıyor güzel güzel. Böyle evet, ben de bakmadım. Görevim kim olacak tutacağım. Yani birden benim yanımda bir tutan şey var. Ebeci var. Belki o olabilir yani. Ben burada bir gizli geçit öğrenmiştim ilk videomda. Bakın alta doğru gideceksiniz. Sonra bakın bu tarafta gördüğünüz yer var. Hem burayı da girebileceksiniz. Hem de ki bakın bu tarafında, bakın bir dakika. İlkini kullanacağım. Önce göre dikkatli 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 gidiyorum. Bakın buraya diyorum. Ben buranı seviyorum çünkü buraya hiç kimse gelemiyor. Şu an zombilere bakacağım. Zombileri izle. Bu ne? Aa, Halloween yeni bir şeyler çıkmış. Ben kendime bir şeyler alacağım. İzlemeyi bırakacağım. Sonra bakın burada alışveriş var. Alışverişten Holy bir şeyler gelmiş mi? Gelmemiş, gelmemiş. Uzaylı sevmem kanka ya. Uzaylı sevmem benlik değil.
Yok. Benim çok ay galiba yakınımızda çünkü 34 falan oldu. Yukarımızda veya altımızda. Ne kadar zombi var lan. Ben gideceğim çünkü ay! Dondum, öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm, dondum, öldüm, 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 öldüm. Gelmeyin, gelmeyin, hayır. Of ya. Yeni olan kişini takip ediyorlar. Gidiyorum şu an zombi olduk. Oh my god. Oh my god, oh my god. Yok, burada herkes olmuş. Şu an altı doğru ben düşeceğim. Ay düşmüşler buradakiler. Ay. Herkes şey oldu ama de orada bir şey var. Hiç kimse kalmadı benim için ya. Aa bak bak. Bak bak. Eli ne yapacaksın sen orada? Kendini mi kurtarmaya çalışacaksın? Oraya nasıl gidiliyor ya? Bildim. Oradan zıplıyorlar. Oraya gitmek için ben bildim nereye gitmeyi. Çünkü az vaktimiz kaldı. Ben bildim oraya nasıl tarafa gidiyor. Bakın. Bu tarafta falan bir şey vardı. Evet, ışınlanma. Ve gidiyoruz. Sonra ta ta. Bura değil mi? Ay ben kendim attım. Kötü kız. Ay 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 ay. Ay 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 canım gönlüm yansa da ecel beni alsa da yandım gönlüm yansa da ecel beni alsa. Ay buradan nasıl gideceğim? Evet. Yandım gönlüm yansa da ecel. Ayda. Arkadaşlar videomuz bu kadardı çünkü hırslandım artık ben. Ona göre. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar yani ben bir çekiliş yapıyorum. Ben 200 yani 2K'ya ulaştığım zaman Her bir aboneçime tam tamına 4807 Robux vereceğim. Çünkü benim o kadar çok Robux harcayacağım ki artık da Robux alacağım ve size ötüreceğim ve sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bu arada çekilişi unutmayalım. Ya yarın başlayacak çekilişim ya da ki bugün başlayacak. Benim için bugün başlamasını istiyorum çünkü bugünlerim bir çekiliş yapacağım. Böyle fırlatacağım. Benim aboneliklerimden fırlatacağım. Kime gelse o kadar da Robux vereceğim onlara. Bye bye, sizi seviyorum. Bugünlerim çok tezden gelin yani. Çünkü video paylaşacağım.